Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 4-5 gündür video çekmiyorum. Korona ile alakalı bugün sizlere biliyorsunuz yaşlı amcalarımıza sokağa çıkma yasağı geldi. 65 yaş üzeri. Bugün de kalabalık bir ekiple geziyoruz. Arabayla gezip elimde mikrofon var. Megafon bulamadım. Megafon bulacaktım normalde. Bu mikrofonla yaşlı amcalarımıza maske takmayanları falan uyaracağız. Koronavirüsüyle alakalı. Sadece mesela herhangi bir kötü söz yok bu videoda. Sadece amacımız uyarı ve mizah amaçlı. Lütfen kötü yorum yapmazsanız sevinirim. Kötü yerlere çekmezseniz de sevinirim arkadaşlar. Mahalle mahalle gezip amcalarımızı uyaracağız. Mikrofonla sesleneceğim. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Umarım eğlenirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu ben normalde zabıta ekipleriyle falan çekmeyi planlıyordum da belediye başkanı araba ayarlayamayacağını söyledi bana. Ben de tamam dedim. Biraz üzüldüm ama biz de kendi imkanlarımızla bir şey yapmaya çalışıyoruz. Amca! Maske takın, maske! Umarım sesim dışarı çıkıyordur. O değil de rezil olduk. <laughs> Maskemi taksay. O değil de biz koronavirüs videosu çekiyoruz ama bizde niye maske yok?
Asıl sorumlu biziz.
Asıl sorunlu harbiden biziz. Çok saçma. Bizde niye maske yok? Biz eczanelerden...
Maske bulamadık.
Ne?
Maske bulamadık.
Maske bulamadık, doğru. Bütün herkes maskeleri alınca bize maske kalmadı. Maske takalım, eldiven takalım. Gelenler var ama maske takmayalım. Maske takalım, eldiven takın. Hakmar'dakiler maske eldiven takın. Amcam maske tak, maske. Niye duymuyorsun? Allah Allah, boşa mı konuşuyorum ben burada? Bak iki sevgili gidiyor.
O mikrofona ses.
Aa, ama korona var. İki sevgili sarılmış gidiyorlar ama korona var, korona. Korona var. Bak maskeli teyzem bak sağ tarafta. Maskeli teyzem helal olsun sana. Maske takmaya ve eldiven takmaya özen gösterelim. Ben yüzümü kapatsam mı acaba, rezil oldum. Bak herkes maskeli, çok iyi. Maske takmaya ve eldiven takmaya özen gösterelim. Eldivenle arada boşluk bırakarak konuşuyorlar. Ne kadar güzel. İnsanlar var. Ben yüzümü şu tarafa çevirip konuşayım. <laughs> Rezil olmaktan iyidir. Maske ve eldiven takalım. Sesim geliyorsa lütfen bir maske eldiven takın Allah aşkına. Sizlerden bize gelecek o virüs. Ayrancı amca maske tak. Bak elleri cebinde bir genç gidiyor. Kalıplı genç. Maske tak, maske.
Arkadan polis de geliyor.
Aha. Hem de Yunus polis. Yunus polis maske tak.
Onun kaskı var. O kaskı beni korur diyor.
Maske ve eldiven takalım. Özen gösterelim maske ve eldiven takmaya.
Aha bak biri daha geliyor maskesiz ve eldivensiz. Orta yaşlarda bu çok genç sayılmaz. Maske ve eldiven takalım. Bak AirPod. AirPod mu kulağındaki, evet. Lütfen maske tak. AirPod'lu genç. Bak sol tarafta da bak. Amcam lütfen maske tak. Bak maskeliler. Maske taktığınız için teşekkürler. Darıca halkı. Şimdi bu arabadakiler diyor ki bu çocuk mal mal ne yapıyor? <laughs> Darıca Belediyesi maske dağıtmaya başlamış. 65 yaş üzerine. Bak amca, amca Allah'ını sever. Bir elinde eldiven var, bir elinde yok. Maske ve eldiven takalım.
Maskesi var. <laughs>
Tersten gördüm, yok. Lütfen maske ve eldiven takalım. Ne?
Bir şey dedi ama anlamadım.
Oo birader dedi ama gerisini anlamadım. Arkadaşlar kafeler de kapatılmış. Bak solda 3 tane genç. Gençler aranızda mesafe bırakarak yürüyün. Beni duyuyorsunuz mu? Hey! Sokakta kimse yok. Daha iyi böyle. En azından bilinçlenmişler.
Aynen öyle.
Bir hafta önce sokakta 65 yaş üzeri bile insan vardı, o derece. Bak elleri cebinde, ileride sağ tarafta bir amca gidiyor. Ne kesin eldiveni de maskesi de yoktur. Hadi elini cebine koydun. Oradan yırttın. Ya ağızdan girerse o virüs. Darıca'nın nüfusu kaç acaba?
Valla Darıca'nın nüfusunu bilmiyorum da bayağı bir millet evde herhalde.
Sokakta hiç kimse yok arkadaşlar. Bayağı uyuyorlar yani ama uyumayanlar da hiç maske takmıyor. Beni o kadar yakından çekme Umut. Yüzümde bir ton sivilceler çıkarttın hep ortaya. <laughs> Tipsizim zaten, iyice tipsiz oldum. Maske taktığınız için teşekkürler. Darıca halkı, sizleri selamlıyorum. Aha amca, amca sokağa çıkma. Vallahi polisi ararım ha. 155'i ararım. Maske ve eldiven takalım. Adam hiç umursamadı lan. Maske ve eldiven takalım. Bak sağda konuşuyorlar, ağzını kapatmış eliyle. Eliyle kapatma, maske tak. Virüs şakaya gelmez. Gelirse ayvayı yediniz. Maske ve eldiven takalım.
Bence işe giden kesimler dışarıda ha.
Hı.
Harbiden ha. Bence. Dolana. Maske ve eldiven takalım. Overlock makinesi ayağınıza geldi. Bir an kendimi öyle hissettim. Kendinizi düşünmüyorsanız etrafınızdaki insanları düşünün. Sobe. Çocuklar sobelemece oynuyor. Kahveler kapalı. Sanki teftiş yapıyoruz. Bu nedir ya? Maske ve eldiven takalım. Geçen petroldeki amcayla ne yaşamıştın sen Umut, anlattın mı?
Hı.
Temas yok, temas yok diye. <laughs>
Temas yok. Aa bak ne kadar kamufle olmuş görüyorum. Kulağı, ağzı, burnu, yüzü, eli.
Eli.
Bütün her yeri kapalı, ne kadar iyi. Aslında millete maske ve eldiven değil. Bildiğin tulum dağıtsınlar, beyaz tulum. Daha iyi. Zabıta veya polisleri arayın, ne istiyorsanız onlar size getirir zaten. Öyle bir uygulama başlatıldı. Garip garip sokaklara giriyoruz bugün. Ben bu sokağa daha önce hiç girmedim. Galiba hatırlamıyorum.
Burası sıra söğütlere bağlı herhalde ya.
Sıra Söğütlere mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Oralardayız zaten.
Restoratörlüğe bağlı ya.
Tellocan diyor adam. Tellocan açmış geziyor. Aha amca. Lütfen maske ve eldiven takalım. Sokağa çıkmayalım. Ağız burun kapatın. Korona, ay korona.
Abi harbiden kimse yok ha. Şaka bir yana.
Abi şaka bir yana gerçekten kimse yok. Bizim Darıca halkı gerçekten kurallara uymuş. Ne kadar güzel.
Emin ol sokaktakiler de çoğu işe gidenler.
O da çok fazla yaşlı değil. Orta yaşta.
Videonun başlığı değişti. Darıca halkı <laughs> kurallara uyuyor mu uymuyor mu?
Aynen. Ben olsam başta şu yaparım. Darıca halkı kurallara uyuyor.
Lütfen maske ve eldiven takalım. Arçelik amca. Amca Arçeliksin. Bak solda 3, 4. 4 kişi. Lütfen maske ve eldiven takalım. Maske ve eldiven takın. Daha ne kadar bağırayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sokaklar bomboş. Darıca halkı uyuyor mu, uymuyor mu kula. Konuşamadım.
Kurallara.
Kurallara. Konuşamadım lan. O değil de bizde maske yok. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar. Maske bulamadığımız için maske yok. Normalde bu videoya maskeli devam etmek isterdik. Ama maske bulamadık maalesef. Lütfen maske ve eldiven takalım. Bak 3 kişi gidiyor önden. Arada hiç boşluk yok.
Bak araya mesafe koydular, görüyor musun?
Lütfen maske ve eldiven takalım. Araya mesafe koydular, evet. Beni duydular. Lan!
Şarjı bitiyor. Şarjım bitiyor.
Bitme. Bitme. Şarjım bitme. Maske ve eldiven takalım. Lütfen maske ve eldiven takalım. Sokağa çıkmayalım. Arada boşluk bırakın. Gezerken arada boşluk bırakın. Virüs uçar, zıplar, bir şey yapar gelir.
Uçarsın. <laughs>
O ne yapar ne eder gelir.
Uçarsın.
Lütfen arada boşluk bırakarak yürüyelim. Maske ve eldiven takalım. Bak eldiveni telefonla tutuyor, ne kadar güzel.
Eldiveni telefonla tutuyor.
<laughs> Pardon.
<laughs>
<laughs> Telefonu eldivenle tutuyor, yanlış söyledim. Benim de kafa gitti, ne yapayım? Yavaş yavaş eve doğru gidelim, bitirelim. Sokakta zaten kimse yok.
Gir buradan kanka.
Aynen, buradan girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi sokakta hiç kimse yok. Olanlar da zaten ya işe gidenler ya da işten gelenler.
İşten gelenler.
Aynen.
Soldan devam et ya. Hiç oraya araya gitmeye gerek yok.
Böyle sokakları gezdik.
Araya.
Darıca, Nene Hatun, istasyon, Sıra Söğütler başka.
Sıra Söğütler. Darıca Merkez.
Darıca Merkez, <laughs> Atom Merkez. Buraları gezdik. Sokakta kimse yoktu. Olanlar da zaten yani dediğim gibi işe giden ve işten gelenlerdi. Bugünkü videomuz bu kadar. Çok uzun bir video oldu. Ben bunu biraz kısaltacağım. Çok sıkılmayın diye.
Çok mu kısa?
Yok, 10 dakikaya falan ayarlamaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Eve geldik. Siz bu videoyu izlerken atacağım en kısa zamanda. Ben yeni yeni videolar çekmeye çalışacağım. Aklınızda videolar
Orhan abi bize gelmiş.
varsa yorumlarda yazın. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Kaç like? Like'ını da söyle. <laughs>
Like sayısı kaç olsun? 200'ü geçsin yeter. Çok büyük bir kanal değiliz maalesef.
Kapatıyorum.
Görüşürüz, bay bay.